Erdoğan mı İmamoğlu mu?
Neyi konuşuyoruz ya? İçerideki adamı konuşuyorsunuz. Tabii ki Erdoğan yani.
Neden abi?
Neden mi? Bir bak bakalım bu ülkeye yaptıklarını Erdoğan'ın. Bir bak bakalım, bir gözünde canlandır yani. Yani içerideki adam zaten yani gelip de ya zaten şey olma şansı zaten yok yani.
Daha iddianame hazırlandı.
Ya hazırlansan olur, hazırlanmasan olur. Erdoğan abi, sonuna kadar Erdoğan.
Sağ ol abi. Abi Erdoğan mı İmamoğlu mu?
Erdoğan.
Erdoğan. Siz abim Erdoğan mı İmamoğlu?
Erdoğan.
Neden abi?
Ne?
Neden?
Dünya lideri.
İmamoğlu ben de olurum diyor.
Ne? Üçü bir olur. Anladın mı? Anladım abi. Hırsızdan ama hayır olur mu lan?
Erdoğan İmamoğlu.
İmamoğlu.
Neden abi?
AK Parti çünkü artık bozdu iyice kendini.
O yüzden.
Yani.
Sağ ol.
Hayır.
Erdoğan İmamoğlu.
Erdoğan. Erdoğan.
Neden abi?
Yani Erdoğan.
Nedeni yok. Seviyoruz.
Ne seviyoruz, doğru.
Abim Erdoğan mı İmamoğlu mu?
Ne İmamoğlu'su ya? Erdoğan tabii ya.
Neden Erdoğan abi?
Ya var mı bundan başkası?
İmamoğlu ben varım diyor abi.
İmamoğlu hırsızın teki.
Sağ ol abim. Abim Erdoğan mı İmamoğlu mu diye soruyor.
Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Erdoğan mı İmamoğlu mu abi?
Reis reis.
Reis neden reis abi?
Her şeyle.
Her şeyden dolayı. Seviyoruz diyorsun.
Seviyoruz aynen.
İmamoğlu abi.
Sıfır.
Niye abi?
Anlatmaya gerek yok.
Evet.
Her şey ortada zaten.
Ortada diyorsun.
Aynen.
İnanıyoruz.
İnanıyoruz.
Var mı böyle bir şey gerçekten?
Ben seçilmeden önce zaten her şeyden bilgidarım yani.
Sağ ol abi.
Eyvallah.
Teşekkürler. Erdoğan İmamoğlu.
İmamoğlu kim ya?
İstanbul Büyük.
Erdoğan'la nasıl kıyaslarsın onu ya?
Biz kıyaslamıyoruz abim. Geldi YSK'yı dedi biz adayız dedi.
Tamam, onu sormam bile hata yani.
Niye abim 15 milyon insan İmamoğlu'na oy kullandı. Dedi ki CHP'nin adayı dedi.
O zaman da anam da o zaman kızdı. Babam aldı ama şimdi alıyor mu? Yok.
Evet.
Almaz.
Ama
Olmaz. Adamın yaptığı işi görüyorsun. Ne yaptı İstanbul'a? Biz bu bakayım ne yaptı? Bak <clears throat> ben şunu söyleyeyim sana.
İstanbul'da beni yenemedi diyor AK Parti.
Ben Ecevitçi adamım. Ben Ecevit için 2 tane arsa kaybettim. Sattım, Ecevit'in sırf şeylerini harcadım. Ecevitçi adamım ama Erbakan Erdoğan diyorum. Neden? Çünkü çalışıyor adam. Ha diyeceksin ki o yedi, bu yemiyor mu? Ama bu yedi kadar 20 mislisini de bize masraf ediyor. Mesele orada. Bu hiç masraf etmiyor. Hep yiyor, hep cebime diyor. Olmaz öyle abi.
O da olmaz.
Olmaz.
Arada vatandaşa da versin.
Evet, bak ben 70 senesinden beri İstanbul'dayım. Ben Urfalıyım. Ben çok insan gördüm. Şeylerde, bankaların önünde emekli maaşı almak için düşüp öleni gördüm.
Bugün adam sana tutuyor. Bayram harçlığını veriyor, şunu veriyor. Maaşını evine kadar gönderebiliyor. Ne mutlu abi. Yani ha pahalılık var. O bizde merhamet yok. Biz insan değiliz. Soğanı kaç paraya satıyorlar? Ha? Ha tabii tabii. Soğan tarlada çürütüyorlar. Kim yapıyor bunu? 4 tane market. 4 tane market zinciri. Devletin gücü bile yetmiyor bunlara be.
Sağ ol abi.
Doğru mu?
Teşekkürler.
Ben teşekkür
Sağ ol. Erdoğan mı İmamoğlu mu?
İmamoğlu.
Neden abi?
Durumu görmüyor musunuz?
Ne var durumda abi?
Çok rezalet. Emekli maaşım asgari ücretin 1,5 katıydı. Ondan aşağı düştü. İyi midir böyle?
Sağ ol abi. Merhabalar. Erdoğan mı İmamoğlu mu abi?
Erdoğan.
Neden Erdoğan?
Her taraf güllük gülistanlık.
Tam tersi az önce abimiz emekliyiz, geçinemiyoruz dedi.
Herkesin maaşına göre bir yastığına göre ayağını uzatsın.
Sağ ol abi. Abim Erdoğan mı İmamoğlu mu diye soruyor.
Erdoğan.
Neden abi?
Çevreye bak ondan.
Evet, devam edelim. Erdoğan mı İmamoğlu mu hanımefendi?
Tabii ki İmamoğlu.
Nedeni var mı?
Nedeni ortada değil mi? Ekonomi.
Erdoğan diyen de diyor nedeni ortada, her şey çok güzel.
Ya onlara bakmayın siz kardeşim. Onlar bir paket makarnaya kul olmuş insanlar. Yani biz onları istemiyoruz. İstemiyoruz. Bir paket makarna benim çocuğumun geleceği değil. Yani benim oğlum üniversite öğrencisi. Kızım üniversiteye gidecek. Öğrencileri de görüyoruz. Dayaktan canını çıkarıyorlar çocukların yani. Bu çocuklar okula mı gitsin, meslek sahibi mi olsun, kendilerine hayat mı kursun, aç karnımızı mı doyursun, ne yapsın? Nereye Erdoğan Allah aşkına?
Sağ ol abi.
Yapmayın Allah'ınızı severseniz ya. Diyenler de işte bir paket makarnaya şey yapanlar.
Sağ ol abla. Abi merhaba. Erdoğan mı İmamoğlu mu?
İmamoğlu.
Neden İmamoğlu?
Sonuna kadar İmamoğlu.
Neden abi?
Haksızlık yapıldığını düşünüyoruz.
Evet.
Şimdi İmamoğlu'na ve CHP'ye şu an çok fazla yükleniyorlar. Ben bunun bilinçli olduğunu düşünüyorum. Adaletin olmadığını düşünüyorum. Hukukun olmadığını düşünüyorum. Şu an malum çok kötü bir geçim derdi var. Bunun da yeni bir kana ihtiyacı olduğunu düşünüyorum. Ve bu yeni kanın da CHP'den geçtiğini düşünüyorum. Malum AK Parti çeyrek asır şey yaptı. Ülkeyi yönetti. İlk 7 senesi falan belki düzgün olabilir. Belki 10 senesi düzgün olabilir. Ama bu saatten sonra da artık AK Parti'nin devri bitti diye düşünüyorum.
Peki Mansur Yavaş'a verelim. İmamoğlu çıkamaz.
Mansur Yavaş'a da sonuna kadar verin. Daha da düzgün.
Teşekkür.
Sağ olun. Kolay gelsin.
Sağ ol abi. Teşekkürler. Abi merhaba. Erdoğan mı İmamoğlu mu abi? Neden Erdoğan efendim?
Sevdiğimiz için.
Teşekkür ederiz. Ablam Erdoğan mı İmamoğlu mu?
Erdoğan İmamoğlu. Amcam Erdoğan mı İmamoğlu mu diye soruyoruz.
Biz Erdoğancıyız sen.
Neden abi?
Yaptığı işlerden dolayı.
Evet.
Evet.
Ne iş yaptı diyor vatandaş.
Geçim şikayetleri her zaman olmuştur, her zaman da olacaktır yani.
Evet. İmamoğlu da gelse olacak diyorsun.
Ya daha beter olacak kesin.
Olur mu abi?
Olur, kesinlikle olur.
Taze kan iyi diyorlar abi.
Yok, taze kana ihtiyaç yok.
Yok diyor.
Yok.
Devam bildiğimiz.
Tecrübe var. Bildiğimiz evet, aynen.
Siz abim Erdoğan İmamoğlu.
Aynısını söylüyorum. Aynı.
Sağ ol abi. Teşekkürler, sağ olun. Abim merhabalar. Erdoğan mı İmamoğlu mu abi?
Tabii ki Erdoğan.
Erdoğan, teşekkürler. Erdoğan mı İmamoğlu mu diye soruyoruz.
Erdoğan.
Nedeni var mı? Sağ olun. Abi merhaba. Erdoğan mı İmamoğlu mu?
Yolsuzluklardan sonra biraz şüpheliyim yani.
Kimden?
İmamoğlu'ndan.
Şüpheliyiz. Verdik mi daha önce?
Tabii bu son iki dönem verdim ama
Ama artık biraz bir soru işareti var.
yani soru işareti var ya.
Serbest kalırsa, aklanırsa
Aklanırsa tabii tercih ederim ya. Ama aklanması biraz zor gibi görünüyor.
tercih ederiz. Peki şu an Erdoğan İmamoğlu verir miyiz Erdoğan'a?
Yani işte başka bir seçenek göremiyorum yani.
Yok. Neden Erdoğan?
Yani.
Sağ ol. Teşekkür ederim. Abim Erdoğan mı İmamoğlu mu?
İmamoğlu abi.
Neden abi?
Neden abi? Seviyoruz adamı.
Evet.
Ama bu iktidar olduğu sürece de bu Ekrem İmamoğlu'nu içeriden çıkartmaz. Yani 2028 seçimine kadar bunu çıkartmaz içeriden. Bunu biliyorum ben. Yani tek rakibi olduğu için yani yenileceğini de biliyor Talip.
Şimdi Mansur Yavaş var ama.
Ya Mahsun da var da Mahsun da biraz daha şey, şimdi şu anda adayım olacağım demişti. Ama şu anda ses soluk yok onda.
Şu an İmamoğlu'nu halk seçtiği için ses olur.
İşte ses soluk yok.
İmamoğlu serbest kalmazsa aday olur.
Belki ilerideki günlerde Mahsun olabilir yani.
Verir miyiz ona da?
Tabii veririm.
Sağ ol abi.
Efendi adam. Dürüst adam yani.
Sağ olun. Bir soru soralım. Tamam abim, Allah kabul etsin. Abim Esenler'de vatandaşa diyoruz ki Erdoğan mı İmamoğlu mu?
Ben İmamoğlu diyorum.
Neden abi?
Değişiklik olsun. Bir kaç senedir Erdoğan yönetiyor bu ülkeyi. Biraz da İmamoğlu yönetsin.
Evet.
Yani bir değişiklik olsun.
Aday olabilir mi sizce?
Olur. Olur. İnşallah çıkar cezaevine.
Diploması da iptal edildi biliyorsunuz.
Efendim?
Diploma da iptal edildi.
Ama haksızlık yapılıyor diye düşünüyorum ben.
Ama çıkar diyorsunuz.
İnşallah.
Teşekkür ederim. Erdoğan mı İmamoğlu mu diye soruyoruz.
Teşekkürler.
İyi günler. Abim Erdoğan İmamoğlu.
Erdoğan.
Neden abi?
Dürüst olduğu için.
İmamoğlu.
Üçkağıtçının teki.
Neden abi?
Ne iş yapmış, ne faaliyeti var?
3-4 seçim beni kimse yenemedi diyor.
Ya ne faaliyeti var? AK HDP olmasa kazanabilir miydi?
Sağ ol abi. Abim Erdoğan mı İmamoğlu mu?
İmamoğlu.
Neden abi?
Ortada her şey.
Abim Erdoğan diyen de ortada diyor. Erdoğan mı İmamoğlu mu? Erdoğan İmamoğlu abi.
Amcam selamünaleyküm. Erdoğan mı İmamoğlu mu?
Sağ ol, teşekkür ederim.
Tamam, o kapanacak. Kapanırsa bitmiştir. Erdoğan mı İmamoğlu mu diye soruyoruz.
İmamoğlu.
Neden abi?
Ne bileyim, daha yakın görüyorum ben.
Kendime daha yakın görüyorum.
Evet.
Sağ ol abi. Siz abi?
Fark etmez benim için.
Tamam abim. Erdoğan mı İmamoğlu mu abi?
Vallahi biz yabancıyız abi.
Tamam abim. Abim size sorduk mu? Erdoğan mı İmamoğlu mu diye soruyoruz.
Söyle oğlum. Erdoğan'dı. Erdoğan'dı. Ne hadi.
Kim abi?
Erdoğan.
Erdoğan. Sağ olun. Abim merhabalar. Erdoğan mı İmamoğlu mu diye soruyoruz.
İmamoğlu her zaman.
Sağ ol abim. Ablam Erdoğan mı İmamoğlu mu diye soruyoruz.
Erdoğan.
Erdoğan. Teşekkürler. Devam edelim. Abim Erdoğan mı İmamoğlu mu? Erdoğan İmamoğlu.
Ya şimdi İmamoğlu'nu nasıl kıyaslarsın Erdoğan'la?
Biz kıyaslamıyoruz abi. CHP bizim adayımız İmamoğlu dedi. 15 milyon insan da dedi ki İmamoğlu adayımızdır dedi. Biz kıyaslamıyoruz abim. Gitti aday oldu. Aday oldu. Kazandı kazanmaz. Kılıçdaroğlu'na da aynısı söyledi. Aday oldu.
Hayır, kıyaslanmaz bile yani.
Evet, kıyaslanmaz diyoruz. Erdoğan diyoruz.
Erdoğan tabii ya, İmamoğlu nasıl kıyaslayacaksın?
Reis. Reis diyoruz abi.
Reis diyorsun.
Neden reis abi?
Ya bunlar altılı masayla baş edemedi ki. Yani şimdi 3 tane İmamoğlu olsa ne olur?
Sağ ol. Sağ ol abi. Abim Erdoğan mı İmamoğlu mu?
Erdoğan.
Neden abi?
Daha rahat.
Erdoğan İmamoğlu.
İmamoğlu. Daha böyle beyinlerin yüzünden daha çok çekecek bu insanlar. Daha çok çekeceğiz yani. Erdoğan diyor. Ulan anamız ağladı be. Mahvolduk be. Daha ne ki bu Erdoğan?
İmamoğlu diyor. Sağ ol abi. Teşekkürler. Erdoğan İmamoğlu.
İmamoğlu.
Neden abi?
Çünkü o da güzel çalışıyor.
O yüzden beğeniyoruz.
He, beğeniyor.
Teşekkürler. Hanımefendi merhabalar. Erdoğan mı İmamoğlu mu diye soruyoruz.
Hiçbiri.
Hiçbiri. Siz abim. Kim abim?
Erdoğan.
Neden Erdoğan abi?
Neden Erdoğan? Çünkü o reis, başka kimse yok.
Sağ ol abim. İmamoğlu ben varım diyor.
İmamoğlu ben mi varım diyor. İmamoğlu'nu geç abi, boş. Boş o, boş.
Siz abim? Erdoğan İmamoğlu.
Bence Mansur Yavaş ya.
Mansur Yavaş.
O kazanır zaten olursa.
Peki İmamoğlu olsa? Erdoğan İmamoğlu.
Vermem bence erken ya. Tecrübesiz diyorum.
Kim? İmamoğlu mu?
Evet, tecrübesiz bana göre.
Adayım Mansur Yavaş.
%90.
Teşekkür ederim. Erdoğan mı İmamoğlu mu?
Sonra kardeşim Erdoğan.
Erdoğan diyoruz. Teşekkürler. Siz abim Erdoğan İmamoğlu? Erdoğan diyor. Sağ ol abi. Size soralım abim son soruyu da. Burada bekliyoruz. Size de soralım. Son soruyu da sana sorayım abim. Erdoğan İmamoğlu.
Söyle bakayım ne?
Erdoğan mı İmamoğlu mu?
Ben İmamoğlu'na ya Yavaş'a vereceğim. Başka kimseye oy vermem.
İmamoğlu ve Yavaş. Özgür Özel'e verir miyiz?
Özgür Özel şey olmuyor. Cumhurbaşkanı adayı olmuyor. Olsa olma ona vermem.
Ona vermez.
Yok.
Ya İmamoğlu ya Yavaş.
Ben CHP'li değilim. Ben Doğru Yol Partiliyim. Anladın mı? Ya İmamoğlu ya Yavaş. Çünkü Erdoğan milleti mahvetti. Bir kira fırladı 30-40 milyara. Benim aldığım maaş kirayı karşılamıyor. Ben nasıl Erdoğan'a vereyim daha oy? Öyle değil midir?
Sağ ol abi. Teşekkürler.
Hadi eyvallah.
Size de yayını kapatıyorum. Teşekkürler.